Biraz fazla. Baksanıza yani, bilmiyorum. Aa. Ben onu <laughs> görmemiştim. Bir şey diyeyim mi size? Bak şurada nasıl bir şey var. Bunlar kaynaklardan falan mı kopuyor benim kendi saçlarım? Niye böyle oluyor? Yok yok, doktora en acil şekilde gitmem lazım benim. Ama eğer bakın kuaför derse sarı olmaz bak saçların kopar diye yaptırmam. Uzun ve bu renk kalır. <laughs> Kel mi kalayım arkadaşlar, ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok. Saç stresten mi oluyormuş? Saç kırana mı benziyor? Stresten. Allah beni, her şeyi kafama takıyorum ki zaten, her şeyi. Özellikle önceden yani o yaşadığım stresin haddi hesabı yok. Ama şu an bir sıkıntı yok. Bilmiyorum, gideceğim bakalım. Doktora, bilmiyorum ya, düzelir. Hadi siyah makyaj yapalım. <laughs> Saç kırana mı benziyor diyorsunuz ya? Annem de öyle dedi. Şevval teşekkür ederim. Değişim videosu yaptık. Tamam, daha fazla yazmayın. Üzülüyorum vallahi ben öyle şeyler olunca. <clears throat> Ona benziyorsa doktora gideriz, halledilir herhalde. Yani. Şimdi ben ne arıyorum? Ben sürekli bir şeyler arıyorum buradan. Fırçalarımı buldum. Şimdi kuzuşlarım, bakın burada çok güzel çok güzel çok güzel renkler var. Gördüğünüz gibi. Hangi renk yapsak? Aa, bu da çok hoş duruyor. Ama mesela ben şey diyordum. Aa, aslında mor ve siyah mı yapsak bugün? Ya da kırmızı siyah. Bir de kırmızı ruj sürelim. Hii, çok güzel olmaz mı? Bir şey diyeceğim. Kırmızı ruj süreyim. Gelin beni dinleyin. Kırmızı ruj süreyim. Bundan süreyim üstüne. Siyah da gölge verelim. Kırmızı siyah diyenler. Bence çok güzel olur. Kırmızı siyah. Çok güzel olur bence. Aa, ama bir şey... Yani bu pembeymiş şu an. Efektten ben de öyle görmüşüm. Bu değil. Kırmızı olan hangisi biliyor musunuz? Şu. Bu kırmızı. Efekt biraz koyu olduğu için şu an. Bu pembe. Bu kırmızı. Bunu süreceğim. Ay, simli kırmızı var bir bak, gaza geliyorum şu an. Hadi bakalım. Efekti kaldırsam mı ben tamamen? Ya da bu kalsın falan yani, ne bileyim. Ya da dur, tamamen kaldıracağım.
Ekranımda saç var. Normal. İşte böyle olması lazım. <laughs> Şimdi ay, başlıyoruz arkadaşlar. Çok riskli bir şey ama bak ben size söyleyeyim bu. Çünkü taşırmamam lazım. Simli kırmızıdan da aldım bu arada. Ay ne oldu öyle? Baksanıza şunun rengine. Burada bir şey daha yapacağım. Gözlerimin altı da çok bir şey görünüyor. Ama benim gözlerimin altı hep böyle. Kansızlıktan sanırım. Arkadaşlar şeytan makyajı yapıyorum galiba ben şu an. Muhammed teşekkür ederim. Bu arada takip etmek isterseniz şuraya tıklayıp takip edebilirsiniz. Takip etmeyenler için söylüyorum. Ay bir dakika, bunu dağıtmam lazım şu an arkadaşlar. Ezan bitti değil mi? Hadi o zaman müzik açalım. Yoklama alacağım sonra ama. Bir de bunun üstüne eyeliner çekeceğim var ya. Çok güzel olacak gibi hissediyorum. Hadi inşallah. Ay taşırdım ama. İnce bir fırça lazım bana hemen. Acil yardım. Yardım ekibi. Arkadaşlar böyle koyu farları yapmak oldukça zor. Şevval teşekkür ederim. Değişim yaptım. Ay. Ne oldu? Ne oluyor? Sesim bu arada iyi değil mi şu an? Sesim geliyor yani. Bir de bunun üstüne siyah yapacağız. Bekleyin be. Aşırı güzel olacak. Siyah yaparsak ama eyeliner o zaman belli olmazsa. Evet geliyor. İyi süper. Çünkü bazen telefon tripoda koymadığım zaman böyle dümdüz bir şekilde masaya koyduğum zaman gelmiyor. Sesim gitmiyor yayında.